Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlook çevrimdışı sorunu çözümüne beraber bakacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz. Microsoft Outlook pencerenizin en altında en altındaki durum çubuğunda çevrimdışı çalışıyor ifadesi gösteriliyorsa bu Outlook Outlook'un posta sunucusuyla bağlantılı olmadığı anlamına gelir. Yeniden bağlanana kadar e-posta gönderip alamazsınız. İlk olarak bir web sitesine bağlanmayı deneyerek internet bağlantınızı denetlemelisiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Outlook çevrimdışı sorunu sorununa çözümüne göz attık. Size böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftaki beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.